Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Ekim iki bin yirmi burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Genel olarak baktığımızda yengeç burçları ayın başında, e, eğer romantik ya da iş gibi bir ortaklığınız varsa ve bununla ilgili bir takım endişeleriniz de varsa, e, bunların biraz üzerine gitmeniz gerekebilir. Hatta işleri biraz resmileştirmek bile söz konusu olabilir. Hem ilişkinizde hem de ortaklıklarınızla ilgili. E, yalnızca bunları yapmadan önce belki biraz zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. E, hem karşınızdakine biraz güvenebilmek için hem de biraz kendinizi dinleyebilmek için, e, biraz zamana ihtiyacınız olabilir sanki ama içgüdülerinize güvenmenizi öneriyorum. E, her ne olursa olsun duygusal tepkilerinizi de tabii ki dinlemeniz çok çok önemli. E, sonuçta kararı verecek hem ilişki anlamında, e, hem de iş anlamında yine son olarak sizsiniz. Ayın altısı ve yedisi, e, egzersiz yapmak için çok çok uygun iki gün sizler için. Oldukça enerjik olacağınız iki gün çünkü. Ee, özellikle pilates ve yoga gibi esneme, e, tabanlı bir takım egzersizler için de gerçekten çok elverişli olacak, bilginiz olsun. on üç ve on dördünde, e, iş yerinizde bir otorite figürü, bu patronunuz olabilir. Bu kişinin sizi çok üzmesine izin, e, vermeyin. E, kendi fikirlerinizi de dile getirin ama, e, karşıdan çok çok iyi tepkiler almayabilirsiniz. Çok kafanıza takmayın derim ben. on sekizine kadar, e, insanların sizi biraz yanlış anlaması gibi bir durum söz konusu olabilir. E, yani çevreniz tarafından söylemleriniz biraz yanlış anlaşılabilir. E, dolayısıyla bir şeyleri tekrar ve tekrar karşınızdakilere anlatmak durumunda kalabilirsiniz. yirmi ikisi civarı evde biraz değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Yani, e, mesela oturma grubunuzu yenileyebilirsiniz ya da belki duvarlarınızı boyayabilirsiniz. Ev düzeninizi biraz değiştirerek kendinizi daha iyi hissetmek gibi bir durum söz konusu olabilir. yirmi yedisinde ise işler çok da böyle pürüzsüz ilerlemeyecek açıkçası. Bir takım, e, sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Yapmak istediğiniz işlerle ilgili bir takım engellerle de karşılaşabilirsiniz ama bunu da çok problem etmeyin. Zaten, e, kısa süreli bir enerji. E, dolayısıyla bu da geçecektir. E, ayın sonunu çok huzurlu kapatıyorsunuz. En azından onu, onu söyleyeyim size. E, gerçekten kendinize de vakit ayıracağınız, e, bir gün olacak. Özellikle otuz Ekim civarı.
Aşk ve ilişkiler alanına baktığımızda ayın ilk birkaç günü, e, kendi kendinizi biraz dinleyeceksiniz. E, burada şu çok önemli. Örneğin biriyle yakınlaşmak istiyorsunuz. E, adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Yani, e, burada çok çekingen davranmamanızı öneriyorum. E, biraz daha böyle atılgan, biraz daha böyle duygularınızı, düşüncelerinizi açık ve net şekilde, e, söyleyebilirsiniz çünkü sizler. Yani gerçekten istediğinizde kalpten, yürekten konuşan bir burçsunuz. Bence hani böyle özellikle karşınızdakine açılma ile açılmama arasında böyle bir muallakta kaldıysanız, e, kesinlikle, e, açılmanızı öneriyorum. Çünkü şans sizden yana olacak. Ayın dördü daha çok kendinizle baş başa kalacağınız bir gün, e, sevgili yengeçler. Ayın sekizinde ise böyle çok para harcatabilecek bir gün aslında size. Yani, e, pahalı bir restoranda bir yemeğe gidebilirsiniz. E, ama dikkatli olun, e, hani çok da böyle abartmayın. E, sonradan, e, ne oldu bu paralara diye üzülebilirsiniz. Ayın on ikisi partnerinizle çok çok uyumlu olacağınız bir gün. O yüzden belki de bir aktiviteyle birlikte yine bir şeyler yaparak bir şeyler paylaşabilirsiniz. E, ayın on dördü, e, çok fazla aceleci kararlar almamanız gereken ilişkinizle ilgili bir gün. E, biraz daha böyle düşünerek, iki kere düşünüp bir kere eyleme geçin yani açıkçası ilişkide, e, özellikle konuşmak istediğiniz bir şey varsa, iletişimsel bir olay varsa yahut belki bir sürpriz bir şey planlıyorsunuz. Her şeyi ayrıntılı düşünüp ondan sonra eyleme geçin. yirmi bir ve yirmi ikisi yine kendinizi çok çok iyi hissedeceksiniz. Ee, ama, e, bu konuda hani çok iyiyim ben, kendimi çok da iyi hissediyorum, ben şöyle muhteşemim, ben şöyle harikayım diye de kendi, şey, karşınızdakini çok böyle hani, e, hava atmayın, öyle söyleyeyim. E, çünkü irite edici bir davranış. E, hani övünmenin her türlüsü, e, kötüdür biliyorsunuz. Bir de ka-, sizi çok, e, özgüvensiz gösterir aslında. O yüzden hani özellikle de birini etkilemekse söz konusu, e, bununla ilgili bir şey yapmamanızı öneriyorum. yirmi yedisi çok dikkatli olmanız gereken bir gün. Yine söyle, söylemlerinize ve eylemlerinize çok dikkat edin. otuz Ekim içinde yani böyle biraz egonuzun ön planda olacağı bir gün olduğu için bencil olmayın diyorum ben. E, çünkü, e, bu size çok şey kaybettirir. E, eğer bencil olmadan empati yaparak davranmaya devam ederseniz gerçekten ayın sonunda da kazanan kişi siz olacaksınız. İş ve kariyer alanına bakacak olursak, ayın yine ilk birkaç günü, e, böyle arkadaşlarınız belki biraz da sizi sinirlendirebilir, öyle söyleyeyim. Sinirinizi bozacak o-, olaylar yaşayabilirsiniz ama çok da problem etmeyin. Yani, e, Bazen oluyor böyle şeyler. E, muhakkak ekip arkadaşlarınız hem, e, düşüncelidir, hem çok çalışkandır, hem de, e, belki de, e, çok böyle verici insanlardır ama yani bu birkaç gün, e, tam tersi duygular içerisinde olabilirsiniz. E, oluyor yani, herkesin bir tersi dönebiliyor. E, çok böyle, e, problem etmeyin bunu. Çok da sinirlendiğinizi de böyle göstermeyin. Oldu mu? Yani, e, karşınızdakine bu sefer, e, ters bir şeyler söyleyebilirsiniz. İlişkiyi iyice yıpratabilirsiniz. E, dolayısıyla, e, tam tersi belki de bu birkaç gün biraz kendi kendinize kalmanız gerekiyordur. Hatta yürüyüşler yapabilirsiniz bu siniri biraz atabilmek için. Ama lütfen karşınızdakine bir şey yapmayın. E, özellikle ayın ilk üç günü. Ayın altısındaysa bu enerji, e, yerini çok daha güzel enerjilere bırakacak. E, siz de zaten hani böyle biraz alttan aldıysanız hiçbir şey olmamış gibi her şey tıkırında yolunda ilerleyecek sevgili yengeçler. Ayın dokuzundaysa bir takım, e, projelerle ilgili yeni fikirleriniz olabilir. E, bununla ilgili de, e, patronunuzla konuşmanız gerekebilir. Gayet de güzel bir gün bunun için. Ayın onunda meslektaşlarınıza biraz yardımcı olmanız gerekebilir. Ekiptekilere biraz destek vermeniz gerekebilir ama ayın on dördünde üstlerinizde, e, ya da patronunuzla biraz kargaşa olabilir, biraz kavga edebilirsiniz. Ama, e, bunu yapmamanızı öneriyorum çünkü çok ters tepebilir. Dikkatli olun. E, yirmisi ve yirmi birinde ise çok güzel etkiler var. Çok göz önünde olacağınız bir takım, e, olaylar karşınıza gelecek yengeç burçları. Hiç merak etmeyin. Ayın yirmi dördünde ekip arkadaşlarınızla hani böyle grupta çok sessiz sakin, çok bir şeye etliye sütlüye bulaşmayan tipler vardır. Ee, muhakkak sizin ekipte de bu tarz insanlar vardır. Bunları biraz şevklendirmek için onlarla biraz diyalog halinde olmaya çalışın. Bu da çünkü ekip, ekibe çok iyi yansıyacak. otuz Ekim'de de hem kendinizi hem de ofisteki diğer arkadaşları böyle motive etmek için çok çok iyi bir gününüzdesiniz. Siz de bugünü değerlendirin. Ve fitness ve sağlık alanına biraz bakacak olursak ayın başında spor salonu ile ilgili ya da spor aktivitelerinizle ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Daha doğrusu kararsızlığınız olabilir. Yani gerçekten işte üyelik aldım, bunu kullanacak mıyım? Ya neden hala başlamadım? Ee, acaba iptal etsem mi? Yoksa edemez miyim? Bir yılım yanar mı? Gibi sorular kafanızda olabilir. Bence hiç bunları düşünmeden direkt olaya dalın. Çünkü bu ay gerçekten, e, sağlık anlamında ya da fitness rutininiz anlamında çok çok iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Özellikle ayın on üç ve on dördünde, e, bu üstlerinizle yaşadığınız anlaşmazlık nedeniyle, e, yaşamış olduğunuz stresi atmak için zaten özellikle, e, fiziksel aktivite öneriyorum sizlere. Ayın otuzunda da gerçekten, e, iyi bir şekilde, e, ayı bitirmiş olacaksınız. Beslenmeye, e, iyi beslenmeye daha doğrusu sağlıklı beslenmeye biraz daha sadece bu ay özen göstermenizi öneriyorum.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kasım iki bin yirmi burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.